Merhaba, bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Şöyle bir düşünelim. Hayat bazen omuzlarımıza binen dayanılmaz bir yük gibi hissettirebiliyor, değil mi?
Hı hı.
Yani acılar, kayıplar, e, hayal kırıklıkları. Bu ağırlık hepimizin tanıdığı bir duygu sanırım.
Maalesef, evet, çok yaygın.
İşte tam bu noktada filozof Friedrich Nietzsche oldukça e, sarsıcı bir fikirle karşımıza çıkıyor. Diyor ki, hayatın bu zorluklarına sadece katlanmakla kalmayın, onları kucaklayın, hatta sevin.
Evet.
Evet, sevin diyor. Buna da Amor Fati adını veriyor. Yani kaderini sev.
Oldukça iddialı bir çıkış gerçekten.
Kesinlikle. Bugün amacımız da tam olarak bu aslında. Nietzsche'nin bu cesur ve belki ilk bakışta hani rahatsız edici bile gelebilecek felsefesini anlamaya çalışmak. Amor Fati ne demek?
Hı hı.
Hayatın yükleriyle başa çıkma şeklimizi nasıl değiştirebilir bu fikir?
Güzel sorular.
Daha önceki sohbetlerimizde Schopenhauer ve Camus gibi düşünürlere bakmıştık, hatırlarsınız.
Evet, acı ve anlamsızlık üzerineydi onlar daha çok.
Aynen, onlar da hayatın acısı ve anlamsızlığıyla yüzleşmenin yollarını arıyorlardı. İşte Schopenhauer'in karamsarlığı vardı, Camus'un absürdü, kabullenme çağrısı.
Evet, farklı yaklaşımlardı.
Nietzsche ise bize bambaşka, belki daha da radikal bir yol haritası sunuyor gibi. Direnmek yerine kucaklamak diyor.
Tam olarak öyle.
Peki asıl soru şu, bu gerçekten mümkün mü? Yani hayatın tüm ağırlığını, acısını, hatta belki anlamsızlığını kucaklamak ve sevmek. Kulağa neredeyse şey, imkansız geliyor.
Zorlayıcı bir düşünce olduğu kesin.
Nietzsche'nin bu kışkırtıcı dünyasına birlikte adım atalım.
Okey, hadi bunu bir açalım o zaman. Olur, başlayalım. Amor Fati dediğin gibi Latince kaderini sev anlamına geliyor. Ama bu ifadenin altında yatan fikir, hani basit bir tevekkül veya olan oldu artık demenin çok ötesinde.
Yani öyle basit bir kabulleniş değil.
Hiç değil. Nietzsche için Amor Fati, başımıza gelenleri, özellikle de zorlukları ve acıları sadece kabullenmek değil, onları istemek, onlara coşkuyla evet demek anlamına geliyor.
Vay, istemek, bu çok güçlü bir ifade.
Hatta daha da ileri gidiyor. Olan her şeyin tam da olması gerektiği gibi olduğunu, bir bütünün zorunlu parçası olduğunu ve bu bütünü sevdiğimizi ilan etmek.
Yani bu kader mahkumuyum demekten çok farklı bir duruş o zaman. Pasif bir kabulleniş değil, aksine aktif bir irade beyanı gibi mi?
Kesinlikle. Pasif kadercilikte bir çaresizlik, bir boyun eğme vardır. Amor Fati'de ise bir güç, bir sahiplenme söz konusu.
Anladım.
Nietzsche, hayatı bir sanat eseri gibi görüyor adeta.
Ve bu eserin hem aydınlık hem de karanlık tonları olduğunu kabul ediyor.
Hı hı.
Sadece hoşumuza giden kısımları değil, tümünü kucaklamayı öneriyor. Bu hayatın tümüne karşı duyulan derin bir sevgi ve onaylama hali aslında.
Bütün olarak yani. İyi, kötü ne varsa.
Aynen. Olup biten her şeyin iyi, kötü, acı verici, sevindirici bir şekilde gerekli ve değerli olduğunu kabul etmek.
Peki bu noktada Schopenhauer'e dönmek istiyorum tekrar. Nietzsche neden onun o meşhur karamsar, hani hayat acıdır ve en iyisi iradeyi susturmaktır diyen felsefesini bu kadar şiddetle reddediyor?
Evet, aralarında ciddi bir ayrım var.
Neden hayatı reddetmek yerine tüm acılarına rağmen onu onaylamakta bu kadar ısrarcı?
Şöyle ki, Nietzsche, Schopenhauer'in karamsarlığını bir tür yaşamdan kaçış, bir zayıflık olarak görüyordu.
Zayıflık.
Evet, ona göre hayatın değeri hazda ya da acıdan kaçmakta değil, tam tersine mücadelenin, zorlukların üstesinden gelmenin ve bu süreçte büyümenin kendisinde yatıyor.
Yani acının kendisinde bir değer buluyor.
Tam olarak. Schopenhauer hayatı bir an önce bitmesi gereken acı dolu bir serüven olarak görürken, Nietzsche, hayatı potansiyelimizi gerçekleştirebileceğimiz bir arena, bir fırsat olarak algılıyordu.
Hı hı.
Acıdan kaçmak yerine acıyı dönüştüren, onu gücün ve yaratıcılığın kaynağı haline getiren bir tavır benimsiyordu. Hatta iyinin ve kötünün ötesinde dediği gibi, yüksek kültürün değeri acı çekme kapasitesiyle doğrudan ilişkili olabilir.
İlginç bir bağlantı.
Hayatı sadece iyi yanlarıyla sevmek kolaydır, asıl mesele onu kötü yanlarıyla, acısıyla da sevebilmek. İşte Nietzsche'nin meydan okulası burada.
Bu acıyı dönüştürme fikri önemli. Yani acı sadece katlanılması gereken bir şey değil, aynı zamanda bir değeri var Nietzsche için. Burası biraz daha açılmaya değer sanki. Neden acıdan kaçmak yerine ona değer vermeliyiz? Bu çoğu insanın içgüdülerine aykırı bir durum, değil mi?
Çok haklısın. İlk bakışta içgüdülerimize aykırı gelebilir. Çünkü modern kültür genellikle acıyı olumsuzlar, ondan kaçınmayı birincil hedef haline getirir adeta.
Evet, sürekli bir mutluluk arayışı var sanki.
Aynen. Nietzsche ise tam tersini söylüyor. Acıyı bir öğretmen, bir derinlik kaynağı, hatta insanı daha güçlü kılan bir katalizör olarak görüyor.
Öğretmen, katalizör.
Evet. Yine iyinin ve kötünün ötesinde de o çarpıcı ifadesiyle sorar. Acı çekme eğitimi, büyük acılar çekme bilmiyor musunuz? Yalnızca bu eğitimin şimdiye dek insanın tüm yüceliklerini yarattığını.
Vay be, çok iddialı.
Ona göre zorluklar olmadan büyüme olmaz. Acı bizi konfor alanımızın dışına iter, kendimizi tanımamızı sağlar, karakterimizi şekillendirir ve ruhumuza bir derinlik katar. Yani yüzeysel bir mutluluk arayışı yerine acının da içinde olduğu daha tam, daha otantik bir varoluşu savunur.
Bu noktada Zerdüşt'teki o meşhur alegori geliyor aklıma.
Evet, üç dönüşüm: deve, aslan ve çocuk.
Aynen. O da bununla ilgili değil mi?
Kesinlikle ilgili. Ruh önce yük taşıyan bir deve gibidir, değil mi? Toplumun değerlerini, görevleri sırtlanır.
Hı hı.
Sonra özgürlük için savaşan bir aslana dönüşür. Hayır der, eski değerleri yıkar. Ama bu da yetmez.
Sonrası?
En sonunda da kendi değerlerini yaratan, oyuna evet diyen masum bir çocuğa dönüşür. İşte bu dönüşüm süreci de acısız değildir. Devenin yükü ağırdır, aslanın savaşı çetindir.
Doğru.
Ama ancak bu aşamalardan geçerek çocuk saflığına ve yaratıcılığına, yani hayata koşulsuz evet deme noktasına ulaşılabilir. Bu da acının dönüştürücü rolünü çok güzel gösteriyor bence.
Peki, Nietzsche'nin kendi hayatına baktığımızda da bunu görüyoruz sanki, değil mi? Yani hayatı pek de kolay geçmemiş adamın. Sürekli hastalıklar, migrenler, görme sorunları, derin bir yalnızlık.
Evet, oldukça zorlu bir hayatı olmuş.
Bu felsefeyi, yani Amor Fati'yi sadece teoride mi bırakmış? Yoksa kendi yaşamında da bir karşılığı olmuş mu sence?
Bu çok önemli bir nokta. Nietzsche'nin felsefesi onun kişisel deneyimlerinden bağımsız düşünülemez bence. Ecce Homo adlı otobiyografik eserinde bunu çok net görürüz.
Ne anlatıyor orada?
Hastalıklarının bile onu nasıl farklı düşünmeye ittiğini, ona yeni perspektifler kazandırdığını anlatır. Hastalığı bir lanet olarak değil, bir tür uyarıcı olarak gördüğünü ima eder adeta.
Uyarıcı, ilginç.
Sağlığına ancak dibe vurduktan sonra tekrar kavuştuğunu ve bu sürecin onu daha dirençli ve bilge kıldığını söyler. Hatta neden bu kadar bilgeyim diye sorduğu bölümlerde aslında zorluklarla yüzleşmenin ve onları aşmanın bilgeliğin kaynağı olduğunu anlatır.
Yani kendi acısını felsefesine dönüştürmüş bir nevi.
Aynen öyle. Dolayısıyla Amor Fati onun için sadece felsefi bir kavram değil, aynı zamanda acıyla dolu kendi hayatını anlamlandırma ve ona evet deme biçimiydi diyebiliriz rahatlıkla.
Peki, dinleyicimize dönelim o zaman. Size sorsak, siz kendi hayatınızdaki zorluklara nasıl bakıyorsunuz? Onları sadece atlatılması gereken can sıkıcı engeller olarak mı görüyorsunuz? Yoksa Nietzsche'nin işaret ettiği gibi içlerinde bir potansiyel, bir dönüşüm fırsatı olabileceğini düşünüyor musunuz? Bu hakikaten zorlayıcı bir soru.
Kesinlikle. Ve bu zorlayıcı soruya Nietzsche'nin sunduğu bir diğer kavramla devam edebiliriz belki. Übermensch ya da üst insan.
Aa evet, üst insan. Çok tartışmalı bir kavram bu da.
Evet, genellikle yanlış anlaşılır, hatta bazen tehlikeli şekillerde yorumlanır maalesef.
Ama Nietzsche'nin kastettiği biyolojik bir üstünlükten ziyade manevi ve felsefi bir ideale ulaşmış bireydir.
Nasıl bir ideal bu?
Übermensch, toplumun dayattığı sürü ahlakının ötesine geçen, kendi değerlerini yaratma cesaretini gösteren.
Kendi değerlerini yaratmak,
Evet, hayatın zorluklarını bir sıçrama tahtası olarak kullanan ve sürekli kendini aşan kişidir. Yine Ecce Homo'da bahsettiği gibi, büyüklük, gerçekliği olduğu gibi görebilmek ve bunun için yeterince güçlü olmaktır.
yani gerçeklikle yüzleşmek ve onu kucaklamak.
Tam olarak. Yani Übermensch, hayatın trajedisini ve zorluğunu inkar etmez. Tam tersine onları kucaklar ve kendi kaderini aktif olarak şekillendirir. Amor Fati'yi yaşayabilen kişi bir anlamda Übermensch'e doğru yol almaktadır diyebiliriz.
Ve tabii ki Nietzsche'nin belki de en akılda kalıcı ve yani resmen sarsıcı düşünce deneyi var, Ebedi Dönüş, Ewige Wiederkunft.
Evet, o meşhur düşünce deneyi.
Bir fikir hepimize doğrudan çok kişisel ve varoluşsal bir meydan okuma sunuyor. Şöyle bir an duralım ve hayal edelim. Bir gece bir cin size geliyor ve diyor ki, şu an yaşadığın bu hayatı tüm sevinçlerinle, tüm acılarınla, en küçük ayrıntısına kadar sonsuz kere tekrar yaşayacaksın.
Hı hı. Tüyler ürpertici.
Nietzsche soruyor işte, bu düşünce karşısında yere çöküp dişlerinizi mi sıkarsınız, yoksa bunu ilahi bir onaylama olarak mı karşılarsınız? Bu soru Amor Fati'nin nihai testi gibi adeta, değil mi?
Kesinlikle nihai test.
Hayatınıza öyle bir evet diyebilir misiniz ki, onun sonsuz tekrarını bile isteyesiniz?
Bu gerçekten de tüyler ürpertici ama aynı zamanda inanılmaz derecede güçlü bir düşünce deneyi. Radikalliği şurada yatıyor. Eğer her anımız, her deneyimimiz sonsuza dek tekrar edecekse, o zaman her bir an muazzam bir ağırlık ve önem kazanıyor.
Evet.
Sıradan, önemsiz gibi görünen anlar bile sonsuzluğun damgasını taşıyor birdenbire.
Her anın değeri artıyor yani.
Kesinlikle. Bu fikir bizi hayatımızı nasıl yaşadığımız konusunda acımasız bir dürüstlüğe davet ediyor aslında. Anlarımızı dolu dolu yaşıyor muyuz? Yaptığımız seçimlerin arkasında durabilir miyiz?
Hı hı.
Yaşadığımız acıları bile hayatımızın ayrılmaz bir parçası olarak kabul edip onaylayabilir miyiz? Ebedi dönüşü onaylamak demek sadece iyi anları değil, hayatın tamamını tüm çelişkileri ve zorluklarıyla birlikte koşulsuz olarak kucaklamak anlamına geliyor. İşte bu Amor Fati'nin en zirve noktası.
Bu düşünce deneyinin ağırlığı altında ezilmemek zor hakikaten. Peki, böylesine yoğun, talepkar bir felsefe, yani Amor Fati, günümüz insanına ne söyleyebilir? Özellikle de çağımızın vebası gibi görünen şu tükenmişlik, burnout ve yaygın anlamsızlık hissiyle mücadele eden bizler için nasıl bir motivasyon kaynağı olabilir?
Güzel bir soru. Şimdi tükenmişlik hissi genellikle kontrolümüz dışındaki faktörlere karşı verilen nafile bir mücadeleden kaynaklanıyor gibi, değil mi?
Evet, sürekli bir çabalama ve sonuç alamama hissi.
Aynen.
Değiştiremeyeceğimiz şeylere direnmek, sürekli neden ben diye sormak enerjimizi tüketiyor resmen. Amor Fati tam da bu noktada bir panzehir sunabilir aslında.
Nasıl yani?
Bize diyor ki, savaşmayı bırak, kontrol edemediği şeyleri kabul etmeyi, hatta sevmeyi öğren. Bu bir pes etmek değil ama yanlış anlaşılmasın.
Tam tersine.
Tam tersine enerjimizi değiştirebileceğimiz şeylere, yani kendi tepkilerimize, kendi tavrımıza odaklanmamızı sağlayan bir bilgelik, zorlukları birer düşman değil de karakterimizi çelikleştiren, bizi daha esnek ve yaratıcı kılan fırsatlar olarak görmeyi öneriyor.
Anlamsızlık hissine karşı peki?
Anlamsızlık hissine karşı ise hayatın anlamının dışarıdan verilmediğini, bizzat bizim tarafımızdan, hayatı onaylayarak yaratıldığını söylüyor. Ebedi dönüşü onaylayabilen bir hayat, kendi içinde anlamlı bir hayattır zaten Nietzsche'ye göre.
Bu yaklaşımın modern psikolojideki bazı yankılarıyla paralellik kurmak mümkün mü? Mesela aklıma hemen Viktor Frankl geliyor. Nazi toplama kamplarından sağ kurtulan psikiyatrist.
Evet, logoterapinin kurucusu.
Onun o hayata evet demek ve en korkunç koşullarda bile anlam bulma fikri. Arada bir bağlantı var mı sence?
Evet, bu sıkça kurulan bir paralellik ve oldukça da anlamlı bence. Frankl, insanın en temel ihtiyacının anlam arayışı olduğunu ve en zorlu koşullarda bile insanın kendi tavrını seçme özgürlüğüne sahip olduğunu vurgular.
Tavrını seçme özgürlüğü.
Evet, acının kendisi değil, acıya verdiğimiz anlamın önemli olduğunu söyler. Bu, Nietzsche'nin acıyı kucaklama ve ona evet deme fikriyle kesinlikle rezonansa giriyor.
Benzerlikler var yani.
Kesinlikle. Ancak şunu da belirtmek gerek, Frankl'ın yaklaşımı daha çok terapötik ve insancıl bir temele dayanırken, Nietzsche'nin Amor Fati'si daha felsefi, hatta estetik bir boyuta sahip. Nietzsche için hayatı onaylamak sadece dayanmak değil, aynı zamanda onu bir sanat eseri gibi yaratmak ve sevmek anlamına geliyor. Ama evet, temel fikirde, yani acı karşısında insanın takınacağı tavrın merkezi önemi konusunda bir ortaklık var.
Peki ya Albert Camus ve Sisyphos efsanesi? Hani şu kayayı sürekli tepeye taşıyan adam.
Evet, absürt kahraman.
Camus, Sisyphos'un kaderini isyan etmek yerine onu benimseyerek, hatta kayayı iterken mutlu olabileceğini hayal etmemizi ister. Bu Amor Fati ile nasıl örtüşüyor ya da ayrışıyor? Anlamsız görünen bir kaderi bile sahiplenme fikri.
Bu da çok yerinde bir karşılaştırma gerçekten. Hem Nietzsche hem de Camus, hayatın doğasında var olan zorluklar ve anlamsızlık, Camus'un deyimiyle absürt, karşısında insanın tavrının belirleyici olduğunu düşünüyor.
İkisinde de tavır önemli.
Evet, Sisyphos anlamsız görevini bilinçli bir şekilde sahiplenerek ve onu kendi eylemi haline getirerek özgürleşir. Bu bir tür başkaldırıdır aslında.
Amor Fati de benzer şekilde kaçınılmaz olana karşı savaşmak yerine onu istemeyi, sevmeyi önererek bireyin kaderi üzerindeki nihai gücünü vurgular. Tavrını seçme gücü.
Ama farklar da var dedin. Şöyle nüanslar var. Camus'un Sisyphos'u absürdü kabullenir ve onunla yaşar. Nietzsche'nin idealindeki birey ise sadece kabullenmez. Aynı zamanda hayatın tümünü trajedisiyle birlikte coşkuyla onaylar ve sever. Nietzsche'de daha güçlü bir olumlama vurgusu var sanki.
Daha aktif bir sevgi yani.
Aynen. Yine de her ikisi de dış koşullar ne olursa olsun içsel özgürlüğün mümkün olduğunu gösteriyor bize.
Anlıyorum.
Nietzsche'nin felsefesinin en çarpıcı gücü sanırım bu. Bize anlamı yeniden çerçeveleme ve en karanlık anlarda bile hayata kökten bir evet deme cesaretini aşılama potansiyeli.
Evet, bu çok güçlü bir mesaj.
Kontrolümüz dışındaki olaylar karşısında kurban rolünü reddedip kendi hayatımızın aktif yaratıcısı olma sorumluluğunu ve gücünü hatırlatıyor bize. Varoluşun ağırlığı altında ezilmek yerine o ağırlığı kucaklayıp bir güce dönüştürme ihtimalini sunuyor.
Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Yani bu felsefeyi eleştirel bir gözle de değerlendirmek gerek. Zorlukları ve potansiyel tehlikeleri neler olabilir sence?
Kesinlikle eleştirel bakmak şart. Öncelikle amor fati'yi tam anlamıyla yaşamak inanılmaz derecede zor, belki de insanüstü bir çaba gerektiriyor. Yani her acıyı, her kaybı, her haksızlığı sevgiyle kucaklamak. Bu pratikte ne kadar mümkün?
Özellikle büyük travmalarda çok zor olsa gerek.
Aynen. Özellikle travmatik deneyimler yaşayan insanlar için bu fikir incitici veya gerçek dışı gelebilir. İkincisi, yanlış yorumlanma riski çok yüksek.
Nasıl yani?
Amor fati, kolayca pasifliğe, haksızlıklara boyun eğmeye veya toplumsal değişime karşı kayıtsızlığa bahane olarak kullanılabilir. Kader buysa sevelim demek, adaletsizliği meşrulaştırma riskini taşır.
Hmm, evet, bu tehlikeli olabilir.
Ayrıca acı çeken birini durumu yeterince sevmediği veya onaylamadığı için suçlamak gibi ahlaki açıdan sorunlu tutumlara yol açabilir. Bu yüzden Nietzsche'yi okurken bu tehlikelerin farkında olmak ve felsefesini dikkatle, bağlamıyla yorumlamak çok önemli.
Bu kritik noktalar çok değerli gerçekten. Peki tüm bu konuştuklarımızı dinleyicimiz kendi hayatına nasıl taşıyabilir? Yani bu kadar büyük ve zorlayıcı bir felsefeyi gündelik hayata uyarlamak mümkün mü? Belki de şöyle sorayım. Şu an yaşadığınız bir zorluğu, bir sıkıntıyı, bir engeli Amor Fati merceğinden yeniden değerlendirmeyi deneyebilir miyiz? Nasıl olur bu?
Evet, belki de büyük laflar etmek yerine küçük adımlarla başlamak mümkün. Hani illa her şeyi seveceğim demek değil de, mesela işte karşılaştığınız bir proje zorluğu diyelim, bunu sadece bir angarya olarak görmek yerine bu bana ne öğretiyor diye sormak.
Mesela?
Size yeni beceriler kazandıran, sınırlarınızı zorlayan bir öğrenme fırsatı olarak çerçeveleyebilir misiniz mesela?
Bakış açısını değiştirmek yani.
Aynen. Ya da belki beklenmedik bir sağlık sorunu, bunu sadece bir engel olarak değil, hayatın kırılganlığını hatırlatan, önceliklerinizi yeniden gözden geçirmenizi sağlayan bir deneyim olarak yorumlayabilir misiniz? Nietzsche'nin daveti aslında şu: bu zorluğa keşke olmasaydı demek yerine bu oldu ve benim bir parçam, bundan ne öğrenebilir ve nasıl büyüyebilirim diye sormak.
Hı hı.
Bu zorluğu sihirli bir şekilde ortadan kaldırmaz tabii ki ama ona karşı tavrınızı değiştirerek üzerinizdeki gücünü azaltabilir belki de.
Hayatın zorluklarını sadece kabullenmek değil, onları sevme çağrısını, acının dönüştürücü gücünü ve hayatı tüm inişleri ve çıkışlarıyla, aydınlığı ve karanlığıyla bir bütün olarak kucaklamanın radikal fikrini ele aldık.
Nietzsche'nin bize bıraktığı mesaj, özünde basit ama etkisi hakikaten sarsıcı. Kaçma, inkar etme, isyan etme. Hayatına tam da olduğu gibi eksiksiz bir evet de. Onu iste, onu sev. Amor fati.
Evet, hayatı tümüyle kucaklamak, sadece güneşli günlere değil, fırtınalara, acılara, hatta korkularımıza bile evet diyebilme cesaretini gerektiriyor anlaşılan.
Cesaret istiyor, doğru.
Belki de gerçek güç ve özgürlük tam da kaderimizi bu şekilde sevebildiğimiz o noktada başlıyor. Kim bilir?
Olabilir.
Eğer bir şansınız olsaydı, hayatınızı tam da şu an olduğu gibi, tüm acılarıyla ve sevinçleriyle sonsuza dek tekrar tekrar yaşamayı seçer miydiniz?
Üzerine düşünülecek bir soru.
Bu soru üzerine düşünmek belki de hayatımıza bakışımızı kökten değiştirebilir. Bizimle birlikte bu felsefi yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki buluşmamıza kadar aklınızda bulunsun. Belki de en büyük güç hayatı olduğu gibi onaylama cesaretinde yatar.